Gelmeye başladı ve yine ağırlıklı konu başlığımız intibak. İntibak yasası çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? iki bin sonrası intibak ne olacak? Ee, pek çok izleyicimiz bunu soruyor. Ee, hani çok umudumuz olmadığını biliyorum. En azından bugüne kadar ki siz gayretlisiniz.
Yok, biz umutluyuz. Yani e, yani evet.
Bizim umudumuz bugüne kadar en azından çok yoktu ama.
Şimdi biz Anayasa Mahkemesi'ndeki karardan umutluyuz. Yani çünkü Anayasa Mahkemesi e, bu inceleyecek davamız var biliyorsunuz bu konuda.
Hı hı.
Yani iki bin öncesi uygulamanın iki bin sonrasına da yansıtılması konusunda bir dava açtık. Hı hı. Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Bürosu olarak bir üyemiz adına. Bu davamız devam ediyor. Şimdi burada Anayasa Mahkemesi'ne e, geldik. Tüm e, deliller lehimiz olmasına rağmen e, maalesef e, aleyhimize çıktı karar.
Evet.
Biz Anayasa Mahkemesi'nde umutluyuz. Anayasa, ama maalesef Anayasa Mahkemesi'nde de iki yılı bulduk işte. Yani şimdi e, bir şey söyleyemiyoruz.
Evet.
Yani ana, onların da yükü fazla. Bireysel başvuru arttı tamam ama böyle önemli konularda yani vatandaşımızın umudunu yani bir noktada yani bir umut içinde yaşamasını yani devamını veya devam etmemesi noktasında hı hı. işi açıklığa kavuşturmak için bir an evvel karar vermesi gerekti. Şimdi bakın e, bu Ombudsman Kamu Denetçiliği Kurumu hı hı. yeniden e, Türkiye'de böyle illerde toplantılar yapıyor. Hı hı. Yani şimdi biz yeniden bu gündemi taze tutmak için Eskişehir'de toplantı yapmıştı. Bakın Eskişehir'de e, orada bir yeniden müracaatımız oldu bu e, kamu denetçiliğine. Eskişehir Emekliler e, şimdi aynı okuyayım size başvurunuzu. Başvuruda Türkiye Emekliler Derneği Eskişehir Şubesi adına Başkan Arif Duru, emeklilerin aylıklarının hesaplanmasında eşitliğin sağlanması için karma sistem yerine çalışılan süre arttıkça emekli aylığını artıran ve eşitliği esas alan. Bakın çok önemli. Tüm çalışan çalışılan dönemleri kapsayan bir sistemin getirilmesi, emekliye refahtan pay verilmesi, bu da önemli. Ücretler için gelişme endeksi oluşturulması, kayıt dışılığın ortadan kaldırılması, kamu sivil toplum kuruluşları işbirliğinin artırılmasını ve emeklilerden ilaç ve hastane katılım paylarının alınmaması gerektiğini belirterek sorunların giderilmesini kurumumuzdan talep etmektedir. Nereden? Kamu Denetçi Kurumu, Ombudsman'dan talep ediyor. Eskişehir Şube, Eskişehir'deki toplantıda bu edildi. Şimdi Ombudsmanlık bu e, talebi aldı e, ve e, prosedür gereği e, dostane çözüm için, onlarda böyle bir isim şey var, dostane çözüm, Sosyal Güvenlik Kurumu'na iletti. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yeniden bu işin cevabını bekleyeceğiz. Hı hı. Sosyal Güvenlik Kurumu e, muhtemelen olumsuz cevap verecektir. E, bu tekrar e, Kamu Denetçiliği Kurumu'nun gündeminde e, bunu tutarak Kamu Denetçiliği Kurumu'nun e, yeni bir karar vermesini de bu konuda ve diğer konularda, yani burada konuyu da bu sefer daha genişletmiş e, Sayın Eskişehir Şube Başkanımız Arif Duru. Yani konuyu biraz daha e, genişleterek e, bir karar vermesini e, ve çözüm e, aramak istiyoruz. E, umarız. Tabii bu bunlar işin hukuki alandaki mücadele e, yol yönleri. E, ama biz um, umudumuz hükümetimizin, e, bakın işte bir yüz lira meselesi vardı, verebilirlerdi. Yani bu e, iki bin sonrası intibakın bir kere iki bin sekiz sonrası beş bin beş yüz onun kesin değişmesi lazım.
Seyyanen.
Yani iki bin sekiz sonrası felaket emekli aylıkları düşüyor. Bu sistemin değişmesi lazım. Yani bu sistem değişmezse çok maaşlar çok e, yani hiç maaşa, biz bu ilk çıktığı zaman dedik, hiç maaşa gidecek bu dedik, hiç maaşa gidiyor. Yani e, bakın demin konuştuk, açlık sınırının yani bin altı yüzlerin altında yarısı kadar maaş ancak al- alabiliyor. Onu bile alamıyor. E, örneğin Tarım Bağ Kuruluşu. Yani dolayısıyla bu sistemin kesin de- değiştirecek, masaya yatırılması lazım bir an evvel hükümetimizce ve hükümetimiz, Büyük Millet Meclisi bu işe bir çözüm bulmalı. E, bu e, karmaşa sistemden adalet sağlayacak, adaletin sağlandığı sisteme e, dönülmesi lazım. Şimdi biliyorsunuz BES'i getirdik. Yani BES'i işte efendim aylıklar düşüyor, onun yerine alternatif getirdi.
Evet. Alternatif olarak.
E, şimdi biliyorsunuz ama bu orada da bu sene bu belediyeler ve kitler biliyorsunuz bir Ocak'tan itibaren e, orada da e, şeye girdi. Yeni bir, bu da yeni bir uygulama. E, onlar yoktu kapsamda. Şimdi işte elli yukarılar girdi. Yüzde bu tarafta yüzde otuz iki prim ödeyerek sekiz yüz lira emekli maaşı ba- bağlandığı zaman öbür tarafta yüzde üç prim ödeyerek ne maaş bağlanır sizce?
Hı hı.
Yani böyle bir şey yok. Yani bu, bu bir çözüm getirmiyor. Dolayısıyla biz yine kendi içimizdeki, yani kendi düzenimizi resmi ve kamusal alandaki emeklilik sistemimizi düzeltmek zorundayız. Yani bu düzeltilmesi lazım. Yani bu düzelmezse e, bu aylıklar arasındaki adaletsizlik e, de, e, devam edecek. Şimdi bakın gelir dağılımında biz en kötü üçüncü ülkeyiz biliyorsunuz. Yani şimdi en alt kesim yüzde beş e, milli gelirin sıfır virgül yüzde sıfır virgül dokuzunu alırken en yüksek yüzde beş milli gelirin yirmi bir virgül dördünü alıyor. Bakın kaç katı? yirmi bir katı. Yani farkı görüyor musunuz? En alttaki de aşağı yukarı o yüzde beşteki kesim dört milyon civarında vatandaşımız. Yani şimdi bu Dünya Sosyal Koruma raporunda e, dünyada dünyada tüm sosyal güvenlik kapsamına sahip insanların oranı yüzde yirmi dokuz olarak veriyor. Bakın dünyanın da e, üçte biri bile değil. E, sosyal güvenlik kapsamı, yani sosyal koruma kapsamı, so, tam sosyal güvenlik kapsamına e, girmişler. E, do, tabii bu dünyada da bu sorun. Zaten e, Çok güzel e, bakın diyor ki İ L O, sorunların aşılabilmesi için eşitlikçi, eşitlikçi yaklaşımlar sürdürülebilir kılınmalıdır. İ L O'nun tespiti. Yani insanlar finansal risklere karşı korumasız diyor İ L O. İ L O. Sosyal yardım ve sosyal koruma için uluslararası standartlar yok diyor. İşte onun için yaşlı hakları burada önem ifade ediyor. Yaşlı hakları düzenlemesiyle bu konuda uluslararası standartların belirlenmesi lazım. E bugün Suriye'den vatandaşlar geldi. Ne oldu onların emeklilikleri, Suriye'deki emeklilikleri? Biliyor musunuz? Şimdi burada işte bizim verdiğimiz e, ufak paralarla geçinmeye çalışıyorlar. E, ülkelerini terk ettiler. Ne yapsınlar savaş içinde? Ya, ya ölümü ya yaşamayı terk ettiler. E, açlık da olsa yaşamayı tercih ettiler. E şimdi onların peki oradaki hakları ne oldu? E orada bir devlet var. O devlet bunların e, sosyal güvenliklerini, emekli aylıklarını ödemek zorunda değil mi? E, ödemesi lazım. Dünyada bu sistemin e, kurulması lazım. Bu da ancak yaşlı haklarının veya Birleşmiş Milletler'in çalıştığı yaşlı haklarının, çünkü yaşlı hakları bir üst kavram olacak. E, burada e, yürürlüğe girmesi. Şimdi bakın Kasım iki bin on yedide bir rakamla sizle yine paylaşmak istiyorum. on yıllık devlet tahvillerine verilen ülkelerin verdiği faizler. Japonya'da yüzde sıfır virgül sıfır üç, Almanya'da sıfır virgül otuz beş, A B D'de iki virgül otuz beş, Çin'de dört, Türkiye'de on iki virgül yetmiş sekiz. Bakın verdiğimiz faiz. Yani devletten verdiğimiz faiz. Taze para bulacağız diye.
Evet.
E tabi bunun karşılığı üretim, üretim. Yani üretim olmadığı müddetçe taze parayla e, ne kadar geçineceksiniz? E, ülkemizin e, işte bakın şimdi emeklilik yaşına göre yaşlılık aylığı alanların oranı bizde hep diyorlar ya yapardı. Türkiye'de yüzde yirmi, A B ortalaması yüzde doksan üç virgül sekiz. Bakın farkı görüyor musunuz? Yani şimdi bizde hep diyorlar ya emekli çok. Hayır. Yani rakamlar burada.
Hı hı. Şimdi e, sorular var efendim ama değerli izleyicilerimize anımsatalım. Yalnızca emekli sorunlarını konuşuyoruz. Dolayısıyla taşeron e, işçilere yönelik sorularımız, örneğin yeni girecek kişiler için sorular var ama bunları e, bir başka programımızda, taşeron işçilerimize yönelik programımızda elbette ki gündeme alacağız. Ama bir izleyicimiz de kamu kuruluşunda on altı yıldır çalışıyormuş. bir iki iki bin on sekizde emekliliğe hak kazanıyormuş fakat kadrolu olarak çalışmak istiyorum. sekizde emekliliğe hak kazanıyormuş fakat kadrolu olarak çalışmak istiyorum. Bu yasadan yararlanabilir miyim diyor.
Ee, yok, o çalışanlarla ilgili burada bir düzenleme yok.
Hı hı.
Bu arada bu gelmişken bu otuz yıl aşkın ikramiye var. E, memurların biliyorsunuz bunu çok konuştuk burada.
Hı hı. Evet.
Şimdi yirmi dokuz Ocak e, son müracaat tarihi. Yani orada memurlarımızı uyaralım. Yalnız burada da şöyle bir gelişme var. Bu kanun çıktı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu çözmek için kanun çıkarttılar ve bunu geçmişteki alacakları elli lirayla ve yüz lirayla sınırlandırdılar.
Evet.
Şimdi bu kanundan evvelki davalarla ilgili yine Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Dedi ki bu e, ikramiyeyi güncellemen lazım dedi.
Hı hı.
Yani şimdi dolayısıyla ve bir o vatandaş, Anayasa Mahkemesi giden vatandaş güncelleyerek yani beş lira alacakken on bin liraya yakın para aldı. Bakın yani bu Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı doğrultusunda. Şimdi tabii vatandaşların elinde bir kanun var. E bu kanuna göre müracaat ettiğiniz zaman bu kanun size ne takdir ediyorsa bunu almak durumundasınız. Ama e, bu kanundan önceki geçmişteki uygulamalara baktığımız zaman yani ben vatandaş şunu, bu düşükleri almayın, konuyu yargıya taşıma bakın. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin örnek bir kararı var ve güncellenmesi diyor ama diğer tarafta şu anda güncelleme yok. Hı hı. E, bu nedenle çok düşük paraları almamalarını memurlarımıza ve konuyu e, yargıya taşımalarını tavsiye ediyorum.
Efendim çok kısa iki soru sormak istiyorum. Çünkü izleyicilerimin soruları boynumuzun borcu oluyor bir nevi. Ee,